Avokado ile nasıl yapılır? Yakıt tasarrufu yapmanın en etkili yöntemleri. Yakıt fiyatları arttıkça daha az yakıt harcamak herkesin isteği. İşte yakıt tasarrufu yapmanın 5 etkili yolu. 1. Ani hızlanma ve sert fren yapmaktan kaçın. Ani gaz vermek ve sert fren yapmak yakıt tüketimini artırır. Daha dengeli ve yumuşak bir sürüş tarzı benimseyerek %10'a kadar yakıt tasarrufu yapabilirsin. 2. Lastik basıncını düzenli kontrol et. Düşük lastik basıncı, motorun daha fazla güç harcamasına neden olur. Lastiklerini ayda bir kontrol ederek %5'e kadar yakıt tasarrufu sağlayabilirsin. 3. Klimayı gereksiz kullanma. Klimanın fazla çalışması motora ek yük bindirir ve daha fazla yakıt tüketir. Düşük hızda cam açmayı, yüksek hızda ise klimayı tercih edebilirsin. 4. Aracını hafiflet ve gereksiz yüklerden kurtul. Araç ne kadar ağır olursa, o kadar fazla yakıt tüketir. Bagajını gereksiz eşyalarla doldurmak yerine daha hafif tut. 5. Motoru boş yere çalıştırma. Trafikte uzun süre beklerken veya arabayı park ederken motoru açık bırakmak gereksiz yakıt harcamanıza neden olur. Yakıt tasarrufu için motoru ihtiyacın olmadığında kapat. Eğer bu video işine yaradıysa yorumlarda avokadoya teşekkür et.